Önce Batman'da, sonra da Şırnak'ta yirmi dört saat içinde yola bırakılan iki bombalı araç. Vatandaşın dikkati büyük bir faciayı önledi. Bomba yüklü araç bu kez güvenlik güçlerinin açtığı ateşle kontrollü olarak patlatıldı. Cuma günüydü. Batman'da otogar yakınlarına bırakılan bomba yüklü araç son anda fark edilmiş, bomba imha uzmanları tarafından imha edilmişti. Ancak kontrollü patlama yapılmasına rağmen onlarca polis ve asker ölümden dönmüştü. Ve yirmi dört saat geçmeden bu kez Şırnak'ta bombalı araç bulundu. Yer Silopi ilçesi Başbirimli beldesiydi. Habur sınır kapısına açılan yolun kenarında bırakılan plakasız araç vatandaşın dikkatinden kaçmadı. Camı kırık otomobilin arka bagaj kısmından içeri bakanlar bagajda piknik tüplerine bağlı kablo düzeneklerini görünce araca kimsenin yanaşmaması için karayolunu araç lastikleriyle kapatıp durumu güvenlik güçlerine bildirdi. Olay yerine zırhlı polis ve jandarma ekipleri gönderildi. Bölgede kırmızı alarm verildi. Yol çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Güvenlik önlemleri arttırıldı. Güvenlik çemberi genişletildi. Bölgede toplanan kalabalık ve araçlar uzaklaştırıldı. Yapılan ilk incelemede araçta bomba olduğu tespit edildi. Bomba imha ekipleri bölgeye çağrıldı. Alınan tedbirlerin ardından araç zırhlı personel taşıyıcıdan ateş açarak kontrollü olarak patlatıldı. Bomba yüklü araç öyle büyük bir gürültüyle patladı ki paramparça olan araç alev topuna döndü. Patlama ile birlikte araçtan fırlayan parçalar çevreye yayıldı. Hatta metrelerce uzağa düşen parçalar oldu. Aracın patladığı yerde çukur oluştu. Bölgede incelemeler yapıldı, deliller toplandı. Saatlerce kapalı olan yol incelemeler tamamlandıktan sonra yeniden açıldı.